Evet arkadaşlar, Usta Sebahattin 25 yıldır bu motor tamirci işini yapıyor.
Niye abi? Evet.
Şimdi size gösterecek, açıklamalı, göstermeli. Zincir dişli setinin nasıl takıldığını, nasıl değiştirildiğini, püf noktalarını, hepsini size takozların nasıl takıldığını, söküldüğünü.
Evet arkadaşlar. Nasıl geçirildiğini, nasıl
Senin takozlar yeni herhalde Sebahattin Usta.
yeni takım ya. Yeni yeni usta.
Nasıl motorum iyi mi Sebahattin Usta? Beni götürür mü bu? Ne kadar götürür?
Bir 40 bin kilometre daha gider.
40 bin.
Aynen.
Motor istiyor sana diyorsun ha, 40 binden sonra.
Evet sonra.
Motor atacaksın. Evet. Yani helal olsun, 20 saniyede arka tekeri söktü Sebahattin Usta. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar.
Ama burada takıldık usta.
Heh. Evet. Kampana balata kısmını da söktü.
Kral benim var ya göbek de gitmiş ha.
Gitmiş mi?
Vallahi.
Yo, tertemiz baba.
Ha iyi mi?
Tabi lan benimkisini sen açtın pas şeyi sıkıyor tabi.
Baksana yemiş lan şuradan biraz. Ne yapıyor? Olay bu işte Tolga. Gelecek malı takacağız.
Değil mi?
Olay bitecek tabi. Çocuğu koyacağız ondan sonra. Şimdi bir pense bulalım hemen şuradan.
Sen bakla sökeceksin. Bir tane alacaksın. O sadece dişli mi alacak o zaman?
Ya kral işte bakla çıkarttıramıyoruz. İki tane Hasan bakla. Şuradaki motoru çıkartma.
Bir dakika, Hasan set şeklinde almayacak mı?
He.
Tamam, zincir de gelecek.
Aynen.
Tamam, sen bunu da çıkart, sen bunu yerinden çıkartmak için sökeceksin.
Aynen yenisini takacağız ya.
Bakla almış mıydın sen daha önce ondan?
İşte baklayı yarın alacağız ama. Şuradaki motorcu da pakla almaz mı acaba götürsek?
Ha sen diyorsun bu zinciri ben biraz daha kullanayım he.
Yok yok zincir alacak ya, uzun olacak şimdi.
He, ondan da sökülecek.
Ondan bir iki pakla alıyoruz ya.
Anladım anladım.